Hoca derse devam etsin, şey yapsın. Yani kardeşime diyorum. Yani burada şu bu önemli değil. Bir insan uçurumdan düşmeden önce adama söylemen lazım ki o tehlikeye yaklaşmasın. Yani insan illa kendi yaratılışının farkına varacak, şey yapacak. Belli ki böyle yaşanmaz, böyle araba gitmez. Değil mi ya? Yani çünkü çok şeyler var. Sualler var. Bunlara mütmain cevap almazsa yaşayamaz. Yani ilk yaratılış Allah'a ait. İnsanın varlığı ezeli değil. Hiçbir varlığın ezeliyeti cihetine gidilemez. Yani senin yaşın sınırlıdır. Ezeli olman için yaşın sonsuz olması lazım. Ve bir yerde insan ne yapmıştır? Yaratılmış. Yaratılış tarihi. Yani bazı sebepler gösterilebilir. Ama o sebeplerin kendisi acizdir. Onların dahi yaratılmaya ihtiyacı olduğu için yaratılan bir şey ikinci bir şey yaratamaz. Mesela ağaç ikinci bir ağacı yaratamaz. Yaratması için varlığının ezel olması lazım. Bir de ağacın şuurlu, ilim sahibi, akıl sahibi, ilim sahibi olması lazım. Çünkü yani manalı bir iş, anlamlı bir iş, anlayışlı birisinden gelir. Yani şuurlu bir varlıktan, ilim sahibi bir varlıktan ilmi iş beklenir. İnsan bir işi biliyorsa bilmesinden dolayı o işi yapar. Ama yapılan iş ayrı. Yapılan iş ayrı. Yani fiil ve fail. Yapılan ve yapan. Yani yapılanla yapan arasında değişmez bir sınır var. Yani yapılan yapanın cinsinden olamaz. Yapan da yaptığı için cins olamaz. Arada değişmez bir kanun var. Ama sen o işi yapmadan önce gene vardın. O işi yapmadan önce gene vardın. O işi yapmakla sen var olmadın. Sen zaten vardın.
Yani o işi ister yaparsın, ister yapmazsın. Yani o senin varlığında bir değişim yapmaz. Yani o işi yapmazsan gene varsın, yaparsan gene varsın. Yaptığın işi silsen yine varsın. Yani o iş kendisiyle alakalı bir durum. Yapıcısını alakadar etmez. Ancak fail yapar siler, yapar siler. O ayrı mesele. Yapan yapılan sürekli. Şimdi mesela yani o işi bildiğin için bilmezsen yapamazsın. Ve bilinmeyen bir şey, bilerek yapılan bir şey bilinçsiz bir şeye, akılsız bir şeye, şuursuz bir şeye verilemez. Yani burada bir çay hazırladık. Onu bilmesi lazım. Bilmezse yapamaz. Çay kendi malzemeler kendi kendine buraya gelemez. Çevredeki cisimler de bunu getiremez. Bilen birisine ihtiyaç var. Şimdi mesela yani insan da yapılan bir varlık. İnsan yapılan, yaratılan bir varlıktır. Yani insanı kim yaratabilir? İnsan kendi kendini yaratamaz. Çünkü insanın kendisi önceden yoktu. Mesela yaşın 30'sa 30 sene önce yoktun. Yok olan bir şey yok ki kendisini yapsın. Yani bir şey kendi kendine olması düşüncesi burada böyle bir soru olamaz. Yani burada bir varlık yok. Yok olan bir şey yoktan nasıl var olsun? Yok ki. Yani kendi kendine var olması için bak tuhaf bir şey. Yani ya varlığı ezeli olacak, sürekli var olacak veyahut da birisi yapacak. Yani kendi kendine bu sefer nasıl olacak? Yok kendisi. Yani yoktan bir şey nasıl var olsun? E o zaman burada birisi bu işi yapıyor. Yani kendi kendine olma şey burada tamamen yanlış. Hurafe. Buna çarpı işareti. Şimdi çevredeki varlıkların yapması için de o şeyi bilmesi gerekiyor. Tamam, çevredeki varlıklar var ama o yapılan şeyi bilmezse yine yapamaz. Yani onların varlıkları yetersiz.
Bilmezse yapamaz. Demek kural yani bir şeyin bilinerek yapılması. Bilinen bir şey bilinçsiz şeye dayandırılamaz. Aklı yapılan bir iş akılsız bir varlığa dayandırılamaz. Şuurlu yapılan bir iş şuursuz varlığa dayandırılamaz. İlla bilinerek yapılmışsa, yapılan bir şeyde bir anlam varsa alimi, şuuru, yapıcısını gösterir. Şimdi bu insanı kim yaratabilir? Toprak yaratamaz. Çünkü toprakta mesela akıl yok, şuur yok, bir şey yok. Yani alışveriş yok. Konuşan bir şey değil. Ve toprağı oluşturan atomlar tamamen akılsız. Yani bir avuç toprağın içerisindeki atomlarda akıl olmadığı gibi bütün topraklar da öyle. Bir avuç toprakta mesela şey yok, alışveriş yok. Fail olamaz. Bir avuç toprağın içerisindeki atomlarda akıl yoksa tüm toprakta akıl yok. Hava yine öyle. Akıllı bir şey değil. Su yine öyle. O zaman bunlar da yaratılan bir şey. Orada bunlar bir sebep oluyor. Yani bu sebeplerle bir yaratıma girişidir, yapıma girişidir. Yani su ayrı bir hadise. Yani su yapmak farklı bir olay. Suyun içerisinde bir canlıyı yaratmak daha farklı bir olay. Suyun içerisinde yapılan bir canlı suyun cinsinden değil. Ama suyun da yapılmaya ihtiyacı var. O ayrı bir durum. Zaten su da bu da aciz. Yani yaratılan şeyin hepsi acizdir. Yaratılan şey zaten yaratılmaya ihtiyacı olmasından dolayı yaratıldığı için yaratılan bir şey ikinci bir şey yaratamaz. O halde burada her şey yaratılır ve yapılır. İşte bu yapılanlar içerisinde en mükemmel insandır. Yani insanın faili, insanın alimi, insanın halıkı, yaratıcısı. Yani burada dikkatle bakılacak. Mükemmel bir heykel kendi kendine yapılamaz. Bir resim kendi kendine yapılamaz. Bu değişmez bir kural. Şimdi burada insan nedir? İnsan kimdir? İnsanın varlığı ezeli mi değil? Yapılışının bir sınırı var. Yaşı sonsuz değil. O halde varlık ezeli olamaz. Hepsinin bir yaratılış sınırı var. Su da öyle. İnsan da öyle, toprak da öyle. O halde bu yani su, toprak düzenli bir şekilde, nizami bir şekilde yönlendirilir. Yani kalem var. Kalem var. Ama şimdi kalem kendi o yazıyı yazamaz. İlla birisi kalemle o yazıyı yazacak.
O zaman ne oluyor burada? Yani toprağın ve suyun, yani atomların nizami bir şekilde düzenli dizilmezse insan yapılamaz. Bunu kim dizebilir? Yani toprakta akıl yoksa, suda akıl yoksa, havada akıl yoksa, fakat burada insan mükemmel bir varlık. Yani bunun faili kimdir? Demek ki yani o zaman yani her şeyin yaratılmaya ihtiyacı var. Burada güneş de aciz. Yani bir şeyin büyük, büyük olması kendi kendine olduğunu göstermez. Mesela bir katlı ev yine kendi kendine yapılamaz. 1 trilyon katlı ev yine yapılamaz. Yani o büyüğü şey artırdığın kadar artır, o yine yapılmaya ihtiyacı var. Burada büyük küçük fark etmez. Bir yerde cüz'i bir iş var, yine birisi yapmış. Külli bir baş, yine birisi yapmış. Yani küçük ve büyük burada değişmiyor. Güneş de aynı, sinek de aynı, atom da aynı, insan da aynı. Büyük küçük fark etmez. O demek ki yaratıcının ve Halık'ın ilmi külli ve geniş ve nihayetsiz bir ilme, kudrete sahip olmasından dolayı bu kadar anlamlı şeyleri aynı anda yaratıyor. Yani aynı anda milyonlarca anlamlı ve manidar şeyler yapıldığına göre onun ilmi aynı anda her şeyi ihata ediyor ki aynı anda yapılıyor. Yoksa yapılamaz ki. Yani ufak bir şey kendi kendine yapılmadığına göre yani onu yani 100 şey de kendi kendine yapılamaz. Yani orada yani sayıyı artırmak ve azaltmak önemli değil. Küçük de olsa, büyük de olsa günah ayrı. Demek ki o halde ne oluyor? Yani burada binlerce varlıkların yaratılmaya ihtiyacı vardır ve yaratılmıştır. Ama anlamlı yaratılmıştır. Yani her bir mevcut, her bir varlık bir manayı ifade ediyor. Mesela sinek. Sinek hakkında bir kitap yazdık. Araştırdık. Bir sene içerisinde bir sinek üzerinde çalışma yaptık. Bir cilt kitap yazdık. Ama bu cilt kitap mesela anlamlı, manidar. Fakat buraya baktık yazdık. Kitabın aslı sinek. Biz buradan yazdık. Şimdi bu kitap anlamsız bir şey mi? Bak, yani ilimsel bir kitap, bilimsel bir kitap. Ama biz sineğe baktık yazdık. Bu kitap kendi kendine yazılmazsa kitabın canlısı nasıl kendi kendine yapılsın? Yani varlığın kendisi bir canlı bir kitap. Yani insanla alakalı yazılan kitaplar yine aynı. Herhangi bir mevcutla yazılan kitaplar yine aynı. Yani her bir varlık bir manayı ifade ettiğine göre manidar yaratılmış. Manidar yaratan onu biliyor ki yaratmış. Bilmezse yaratmazdı. Ya hiçbir şey olmayacak veya birisi yaratacak. Çünkü her şey bir manayı ifade eder. Yani mesela tiken Ama şimdi onu tiken olarak yapmak farklı bir olay. Yani tiken fabrikası yok ki, nasıl yapacaksın? Yani orada o tikenin yiyilip yiyilmemesi önemli değil. Yani öyle bir varlığın yapılması önemli. O tikenin içerisinde düzenli bilimsel işler oluyor. Yani zerrelerin nizami hareketi var. Bunu kim yapabilir? Bak tikenle bir karpuz, bir biber değişmez. Hepsi aynı. Bazen yaratılan şeyler bazen ağza hitap eder. Bazen göze hitap eder. Bazen buruna hitap eder. Bazen de tiken gibi şeyler yaratılsın ki diğerlerinin kıymeti anlaşılsın. Bütün sebzeler de tiken gibi olsaydı insanlar ne yapacaktı? Yani bazı şeylerin bile bile çirkin yaratılması, farklı yaratılması onun kıymetinin anlaşılması için. Yani burada bilinerek öyle yapılıyor. Yani insanlar içerisinde, hayvanlar içerisinde, bitkiler içerisinde bazılarının çirkin yaratılması onların anlamını artırmak için. Yani bütün bitkiler de böyle tiken yapılabilirdi. Çünkü mesela yani toprak onu bilmiyor ki nasıl yapsın? Yani düzenli bir şey bilmiyor. Yani insan gibi değil. Yani insan gibi olsa zaten insan yapardı. İnsan gibi olması da yetersiz. İnsan gibi de değil, hayvan gibi de değil. Sen daha bu şuursuz topraktan bir şey bekleyemezsin ki. Demek ki bu bir sayfa gibi. Yazılmamış bir sayfa gibi. Bak her baharda canlı yazılar yazılıyor. Yeni canların yaratılması. Yani önce bir insana bak. Demek ki bütün mevcudat bir manayı ifade eder ve maniler yaratılmıştır. O halde yaratıcının ilmi, ilminin tecellisi hem semavatı, hem sema sakinlerini, hem yeryüzünü ihata etmiş. Yani bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün mevcudat manayı ifade etmesinden dolayı demek ki o yaratıcının ilmi sonsuzdur. Küllidir, geniştir. Ve külli olmasından dolayı bu her şeyi ihata etmiş. İhata etmiş ki bir anda binlerce şeyler yapılıyor. Yani burada nuraniyet sırrı. Bir anda 10 şey yapıyor. Yani ya o iş yapılmayacak, o zaman aynı anda yapılıyorsa aynı anda birisinin yapması lazım. Kendi kendine olamaz. Diğerleri de yapamaz. Aynı anda 100 iş oluyor. Yani aynı anda 100 işi yapması lazım ki o iş olsun. Ya o olmaz ve birisi o işi yapmak zorunda. Demek Cenab-ı Hakk'ın kudreti, kuvveti, ilmi, iradesi tüm mevcudatı ihata etmiş. İnşallah buradan sonraki derslerde yine genişleteceğiz, şey yapacağız misallerle. Şu anda bu kadar. Yine hoca devam etsin, şey etsin. Yani şu anda bir firiste olarak, bir de yuvarlak bir hesap. Ama insan evvela kendisini bilmesi gerekiyor.
Mesela iskelet sistemi, gözünün açılması. Yani vücut sessizlik içerisinde nizami bir faaliyette ama kendi kendine bu şey yapamaz. Yani kör, bilmeyen, akılsız, beyinsiz, sağır atomlar bu vücutta nizami bir iş yapamaz. Bu işi birisi sessiz yapıyor. Ama her saniye değil, her an. Yani varlık her saniye değil, her an değişim içerisinde. Yani mesela saat, dakika, saniye, salise, onun ötesine git, onun ötesine git. En küçük zaman birimi an. Zaman dönmezse diğeri dönmez. Diğeri dönmezse diğeri dönmez. Diğeri dönmezse gündüz olmaz. Gündüz dönmezse hafta olmaz. Yani hafta dönüyorsa en ufak zaman birimi çalışıyor ki bunları döndürüyor. O da demek ki yani burada eşya varlık her zaman değiştirilir, her an. Ama bunu insan gözüyle farkına varmaz ama aklıyla bilir. Yani değişmezse insan değiştirmez. Bak mesela insan yani saniye be saniye insan yaşlanıyor. An be an yaşlanıyor. Ve bunlar arta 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 bak bir seneyi doldurdun. Yani o saniyeler ve anlar dönmezse o bir yıllık yaşlanma olamaz. Çünkü o yani yaşlılık küçük artıyor. Arta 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 bir sene doluyor. Ama yaşlanma yani o bir sene olarak bakılamaz. Her an öyle. Bak mesela bir saniye o geçti gitti, sürekli geçiyor. Yani sürekli suratlı dönen bir yuvarlak şey var ya, fırfırık diyorlar. Çok süratli dönüyor. Yani diyelim ki mesela saniyede 100 devir, saniyede 300 devir, saniyede 500 devir. Yani zaman öyle geçiyor. Ve saniyede 600 devir. Ya zamanın akışı sürekli öyle. Fakat burada dedik ya, yani burada sürekli yaratıcı, yani her an bir iş içerisinde sürekli o tecelli değişiyor. Sürekli değişim içinde. Yani bak şu anda yani kudretiyle, iradesiyle, ilminin tecellisiyle şu anda seni muhafaza ediyor. Yani yoktan var etti. Var ettiği varlığı an be an bugüne, bu ana kadar getirdi. Kuvvet verdi. Dişlerin taktı. Azaların yerleştirdi. Gözünü açtı. Bütün parçaların yerine taktı ve taktı bu parçaları nizamı değiştiriyor. Yani 15 yaşındaki Mehmet ayrı, 50 yaşındaki Mehmet ayrı. İsim aynı isim ama bak mesela o yaşlandı.
Mesela yaşlı eller, genç eller. 10 yaşın, 7 yaşın, 30 yaş, 40 yaş, 50 yaş. Bak bunu kim yapıyor? Yani kör, şuursuz atom bunu yapamaz. Demek ki Cenab-ı Hak sürekli yarattı ve devam ettiriyor ve bir yerde bu hayata son verecek. İlk yaratılış ona ait, vücudu her an devam ettirme ona ait ve bu hayata son nokta verme ona ait ki işte biz ona mevt ve ölüm diyoruz. İşte ölüm değil, o bir yer değiştirme. Yani ölüm bir mecazen. İşte Allah bizi burada imtihan ediyor. Yani hayvan yaratmadı, nebat yaratmadı, insan suretinde yarattı. O zaman insani ol. Rabbin senden istekleri nelerdir? Yapmazsan cezası var. Yani kaçamazsın. Çünkü vücudunu nereye kaçacaksın? Vücudu o idare ediyorsa, yani biz isteğimizle irade ederiz, o tahrik eder. Mesela bak bu el. Bak ele bak. Ben isteğimle isteyince o eli kaldırıyor. Yani ben kaldıramam. Yani benim çünkü şahsi bir kuvvetim yok. Kim beni yoktan var etmişse var ettiği o varlığa kuvveti her an o veriyor. Her an. Ama bir isteyip ve istememe bir irade vermiş. İste elin kaldırsın, iste indirsin bak. İstiyorsun kaldırıyor, bir daha indiriyor. İşte eşyanın hareketi, eşyanın her an hareketi. Bir de yani insanın kendi iradesiyle isteyip o hareketi yapma. İnsan o hareketi yapamaz. Ama istersen, neyi istersen seni orada yönlendirir. Günaha gidersen günaha işlettirir. Namaz kılarsan namaz kıldırtırır. Yani günaha işlemek de kuvvete bağlı, namaz kılmak da. Ama kuvveti günahta suistimal etmenden dolayı ceza çekeceksin. İşte verilen bu kuvvet imkanı müsbet yönde kullanma. Yani 60 yıl yaşadın. Yani bu zaman zarfında ne yaptın? Yani 60 yılı saate çevir. 60 yılı dakikaya, dakikaya çevir. Bu dakikaya X diyoruz. X zaman zarfında neler yaptın? Zaten bunlar kayıtta. Yani insanın varlığı kendisinin değil ki bir yere kaçsın. Yani Cenab-ı Hak sana senden daha yakın. Çünkü varlığın sen ezeli değil. Ezeli olmadığı için insan ilah olamaz. Yaratılan bir şey yaratıcısına secde edecek. Cenab-ı Hak bizden peki ne istiyor?
Belli ne istediği. Ha, haramlar da belli, helallar da belli. İnsan bir yere kaçamaz ki. Ya mesela geçen sene zelzele, deprem o işin bahanesi. Yani dedik ya, yani arz ve içindekileri, toprağı, her şeyi nizami bir şekilde kim sürekli her an devam ettiriyorsa arzdaki işleri de o yapar. Yani zelzele diye bir şey yok. Onu da kendisi yapıyor. Yani arz ve içindekiler, insan ve içindekiler. Yani insanı idare etmesi demek içindekilerle beraber. Arzı, yeryüzünü idare etmesi demek içindekilerle beraber. Arzı içinde zelzele oluyor, su olayları, bütün arzı olaylar yine kendisi yapıyor. Yani zelzele denilen bir şey yok ki. Kendisi kahretti. Demek var bir sebep. Burada şimdi her şey öyle. Yani her şeyin her an muhafazaya ihtiyacı var. Tek bir insan değil. Ama insan kendisini tanımazsa diğer mevcudat tanıması mümkün değil. Yani insan dış mevcudatın bir anahtarı. Anahtar olduğunu bilirse işte o zaman o kainattaki sırlar açılır. Yoksa böyle ye iç yat, ye iç yat hayvanı böyle yaşanmaz ki. Yani ölse ondan daha iyi. Yani insanın yaratılış sırrı. Yani insan sahibini bilmezse, secdesini yapmazsa, yeme içme ne anlamı var ki? Aynı şeyi tekrarla. Ne anlamı var ki yani ya? Yani insan günahlara giriyor. O günahların daha yine bıkıyor. Araba alıyor, araba almıyor. Karıya kafayı takıyor, karı olmuyor. İçki içiyor, içki olmuyor. En son intihar. İşte tabii iman yerleşse huzura girecek. Yoksa böyle yaşanmaz. Yani inşallah şey yapacağız. Daha sonra şey yapacağız.